Savaş Zafer Şahin, Eylem Ulutaş Ayatar, Profesör Doktor Bahar Yetiş, Sayın Murat Çalık Beylikdüzü Belediye Başkanımız, Doktor Zehra Naz Dönmez Varol. Buyurunuz efendim.
Evet, hoş geldiniz. Ee, ben süre kaybetmemek adına biraz hızlı davranacağım. Ee, şimdi kısaca şeyle başlayayım. Ben ODTÜ mensubuyum ama e, geçtiğimiz yakın dönemde İstanbul Büyükşehir Belediyesi de görevlendirildim. Çevre düzeni planına koordine etmek üzere. O bilgiyi de vereyim. Ee, şimdi de kendisini e, aslında en iyi biçimde ifade edebileceği de bir hal alıyor. Dolayısıyla dirençliysek o olağanüstülük dediğimiz e, süreçler, olaylar bizi e, ezip geçmiyor. Dolayısıyla bu çerçevede e, afet meselesine dirençlilik açısından bakacağız. E, küçük bir not daha. Ya geçmişin afetleri, krizlerinden farklı bir durumla karşı karşıyayız içinde bulunduğumuz dönemde. E, artık yani çoğu durumda e, o olağanüstülük kuralın kendisi haline geldi. Kendimizi normal arada bir hissediyoruz yani. Dolayısıyla burada yani gerçekten e, dirençlilik meselesi geçmiştekinden daha da önemli hale geldi. Bunun arkasında ben bir siyaset bilimci olarak şunu da not düşüp oturuma geçeyim. Çok ciddi bazı davranış değişikliklerinin gerektiğine yönelik de bir vurgu var. <clears throat> Siyaset bilimi açısından ve kent yönetimleri açısından söylüyorum. Öyle bir yere geldik ki şöyle sorularla karşı karşıyayız. Şimdi olağanüstülük hep demokrasinin askıya alınması, işte e, merkezileşme, otoriterlik gibi süreçler getiriyor. Eğer bu süreçler bu kadar sürekli kazandıysa olağanüstülüğün kendisinin demokratikleştirilme meselesi de önümüzde bir tartışma konusu olarak duruyor. Yani olağanüstü dönemlerde demokrasiyi feda etmeden kentlerde yaşamımıza devam edebilir miyiz? Yönetimler bir biçimde kendilerini tehdit edilmiş hissetmeyebilir mi gibi önemli sorularla karşı karşıyayız. Dolayısıyla e, biraz bu olağanüstülük meselesinin bir kural haline gelişi üzerinden bütün e, yaşam biçimlerimizi, toplumsal pratiklerimizi, kurumlarımızı ve demokrasi anlayışımızı yeniden düşünmek gerekiyor. Şimdi e, bu küçük noktadan sonra e, panelistlerimize döneyim. E, aramızda hem akademisyenler hem de uygulamacılar var. Ee, şimdi tabii e, bir belediye başkanımız var. Bu büyük şans çünkü karar verme sürecinde halk iradesini de arkasına alarak bir e, süreç işletiyor. Bunun tabii e, yarattığı e, bir gerginliği de başkanın suratında görüyorum ben. <laughs> Şimdi benzer biçimde bürokrasiden ya da meslek alanından gelen e, temsilcilerimiz de var. Eylem Hanım öyle. İzmir Büyükşehir Belediyesi Deprem ve Risk Dairesi'nde daire başkanı. E, ama onun yanında e, bir de e, akademide ama akademide olup bir ellerini ya da ayaklarının bir şeyi de öbür tarafa atılı iki akademisyenimiz var. E, şimdi Bahar hocamız e, geçtiğimiz dönemde İstanbul'da sürdürdüğümüz afet depreme yönelik e, bir hazırlık ya da işte e, bir e, bilim üst kurulunda lojistikten sorumlu öğretim üyemiz ama aynı zamanda belediyenin lojistik planı hazırlama konusunda da katkı yapan bir uzman olarak çalıştı. E, benzer biçimde e, Zafer Şahin e, aslında yani ODTÜ kökenlidir e, ve e, kent konseyleri gibi bir takım uygulama ya da yön veren demokratik süreçlerin örüntülenmesinde, örgütlenmesinde de aktif görev aldı. E, dolayısıyla iyi bir ekibimiz var. Şimdi ben buradaki dizilime göre söz vereceğim. Eğer bir, bir şey varsa, yani öneri varsa dikkat alabiliriz. Yani demokratik bir süreç işletelim. Ee, ihtiyacımız var. Ee, Zafer'le başlıyorum o zaman. Ee, söz sizin, süreniz yirmi dakika.
Teşekkür ediyorum hocam. Teşekkür ediyorum hocam. Sunum yansıdı mı bilmiyorum ama ekran mı paylaş, biz mi yapacağız?
Yayında, yayında paylaşılıyor.
Onlar yapacak herhalde arkadan.
Öyle mi? E, salon görmüyor mu sunumu? Ha tamam, peki. Çok teşekkürler. Tarık Hocam çok kritik bir noktadan sözü bize verdi. Gerçekten yaşadığımız dönemde dirençlilik tartışmalarında en çok odağa almamız gereken konulardan birisi sanırım yeni dönem dirençli yerleşimler için planlama süreçlerini nasıl yeniden yapılandıracağız, nasıl yeni, yeniden ele alacağız. Tabii bunun için önce geldiğimiz yolu, yaptığımız hataları ve almamız gereken önlemleri düşünmemiz ve bu konuda biraz akıl yürütmemiz gerekiyor galiba. Bu sunum içerisinde sizinle paylaşacağım düşünceler benim altı Şubat'tan sonra yaklaşık üç ay Ankara'da içine dahil olduğum